Nereye geldik?
Buraya.
Neresi burası? Söyle ismini. Burası Masal Parkı.
Baba.
Arkadaşlar bakın hemen sizlere Masal Parkı'na geldik. Sizleri gezdireceğiz. Bütün her şeyi size göstereceğiz arkadaşlar.
Anne çok zor tutuyorum.
Arkadaşlar şimdi geldik. Masal Parkı'na giriyoruz. Evet geldik arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burası Masal Parkı. Çok güzel. Bütün çizgi film karakterlerini burada görebileceğiz arkadaşlar. İlk baş girişimizde ne karşımıza çıkıyor Ada? Babası ve adası şimdi bize tanıtıyor arkadaşlar. Haydi bakalım. Bize tanıtın bakalım. Heyecanlı mıyız? Heyecanlıyız. Heyecanlıyız. Evet. Şimdi ilk karşımıza arkadaşlar buradan Rapunzel çıktı. Gördüğünüz gibi. Önce Rapunzel, Rapunzel ne yapıyorsun orada?
Rapunzel.
Gösterelim arkadaşlarımıza da şöyle. Bakın arkadaşlar Rapunzel kulede.
Ayağını uzatıyor bize.
Evet saçlarını atıyor ve kuleden çıkıyor. Hikayesini de anlat Ada. Ne yapıyordu? Kulede annesi onu, cadı annesi onu hapsediyordu. Sonra prens geliyordu, saçlarını atıyordu ve Rapunzel kurtuluyordu arkadaşlar. Şimdi bu tarafa döndüğümüzde de ne varmış burada? Aa, Ada bunları da biliyorsun. Ada da var. Bunun adını biliyorsun. Tweety ve Tom.
Sivit tam.
Sylvester. Evet Sylvester.
Anne, ko anne köpek gördüm.
Arkada da köpek var ama oraya daha geçmedik arkadaşlar. Şimdi burayı gördük. Buradan devam edelim. Hadi devam edelim arkadaşlarımıza gösterelim.
Anne.
Evet. Evet arkadaşlar. Bye bye Rapunzel.
Kaçıyor bebek arabam.
Aa, sür bakalım bebek arabasını. Şimdi karşımıza ne çıkıyor bakalım. Sol tarafa bakalım mı? Gel.
Köpek.
Arkadaşlar burada pembe panter var.
Ben de
Evet pembe panter. Dedektif. Arkada da hemen gösteriyoruz. Temel Reis ve Safinaz var arkadaşlar. Bu da eski bir çizgi filmdir. Bilmeyen arkadaşlarımız için. Bu Temel Reis ıspanak yiyor böyle elinde. Ispanak güçleniyor. Ada ne var burada? Bu Temel Reis. Ada bunu bilmez mi Emin? Çünkü bu bizim zamanımızın çizgi filmi.
Ben bunu izlemiyorum.
Evet çünkü Ada bunu bilmiyor mu Emin? Bu Temel Reis. Bu bizim zamanımızın.
Ben
Hadi devam edelim o zaman. Adanınkileri bilmeye çalışalım. Haydi bakalım ilerliyoruz arkadaşlar.
anne ben bunları sevmiyorum.
Evet burada çok güzel gördüğünüz gibi şatolar, evler var. Devam edelim adacığım.
Aa!
Aa, ne gördün? Ada bir şey gördü arkadaşlar. Hemen gidiyoruz. Bakalım Donald Duck amca var burada. Evet bu da bizim zamanımızın çizgi filmi adacığım. Bunu biliyor musun anneciğim?
Biliyordum, ben bunu izlemedim.
İzlemedin ama sadece oyuncağı var bizde değil mi? Sen oyuncağıyla oynuyorsun. Değil mi? Ay arkası çok güzel görünüyor değil mi Ada? Daffy Duck da burada.
Aa!
Evet, şimdi ilerliyoruz, ilerliyoruz. Burada da evet Davidak çocuklar var. Evet.
Çocuklar var.
Bakalım ileride ne var? Ada, çok heyecanlı bir alana geçiyoruz. Karşı taraf daha çok heyecanlı bir şeyler var galiba adacığım. Hadi geçelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım ne varmış devamında. Burada Bremen mızıkacılarını hemen sağ tarafta gösteriyorum. Bunlar Bremen mızıkacıları arkadaşlar. Şöyle sizler için hemen adanın dediğinde gösteriyorum.
Anne bunu göster Cinderella. Cinderella.
Cinderella varmış arkadaşlar. Heyecanlı heyecanlı bakın. Bakın bakın prens ayakkabısını tutuyor arkadaşlar. Cinderella'nın.
Ben bunu izliyorum tabii.
Evet, ada bunu çok seviyor bir de. Çok izliyor. Evet, çok seviyor değil mi babası? En sevdiği çizgi film adı Cinderella.
Spider.
Ve burada arkadaşlar devasa güçler burada. İşte karşınızda Ada, bunları da tanıt bize. Bu kim adacığım? Bu yeşil büyük olan kim anneciğim? Bunu sen... Hulk güçlüdür değil mi Ada? Peki bu ne? Bunu biliyor musun? Siyah olanı. Aa, ışıklar yandı Ada. Bu ne adacığım? Arkadaşlar bu Batman. Babası bu neydi bilmiyorum. Bunu ben bilmiyorum. Bu Iron Man miydi?
Hayır ben.
Arkadaşlar Demir Adam bu Iron Man. Sizlere şöyle yakından bu Batman.
Bu ne?
Bu Hulk. Bunu bilmiyorum. Bu Transformers mıydı Mümin? Bu neydi ya? Bu neydi Mümin? Ah, Terminator'muş arkadaşlar. Mümin amcanız bildi bu. Ada korktu. Neden korktun anneciğim? Onlar süper kahramanlar bebeğim. Korkulmaz değil mi? Hayır, korkulmaz.
Hadi gel gidelim.
Biraz korkucu ama bakın burada arkadaşlar Superman var. Ada sen Superman'i biliyor musun peki? <laughs> Ada. Ada Joker var. Ada Ada senin en sevdiğin arkada. Bak nereye tırmanıyor. Ne yapıyor anneciğim o?
Spiderman.
Spiderman. Ne yapıyor Spiderman? Örümcek adam. Suçluları yakalıyor ve cezasını kesiyor. Arkadaşlar Spiderman de orada. Şimdi hadi gel.
Ona da atıyor.
Aa atıyor evet. Ada bak gel bak burada ne var? Şeker kızı gösterelim mi? Hadi hemen şeker kız. Mimi sen biliyor muydun şeker kızı? Çok eski benim zaman bizim zaman.
Şekersiz.
Ada şeker kız kendiyi de biliyor arkadaşlar.
Sıra.
Evet bakın arkadaşlar şeker kız kendi böyle çok güzel tanıtalım sizlere de. Şeker kızın elbisesi de çok tatlı. Yanında da kirpisi var. Ay çok tatlı Ada. Ellemek mi istiyorsun? Merak mı ettin?
Dedim.
Evet. Buz devri var. Buz devrini de hemen yakından şöyle gösteriyorum.
Durmasın anne durmasın.
Ada buz devrini de gösterdim arkadaşlara.
Bu bu bu.
Şimdi ileriye doğru gidiyoruz. Burada ne varmış Ada?
Simpson. Ada sen bunu da bilmiyorsun değil mi aşkım? Sen bunu da bilmiyorsun anneciğim. Bunlar da Simpsonlar arkadaşlar. Pamuk Prenses'e doğru hızlı hızlı koştu Ada. Bakalım ne gördün Ada? Aa, Ada ne yapıyor burada cadı ya? Pamuk Prenses'i elma verip onu zehirlemeye çalışıyor. Eyvah Ada. Söyle yemesin elmayı.
Yeme yeme.
Sakın yeme sakın. Hayır. Yoksa seni zehirleyecek. Biz uyarıyoruz arkadaşlar şimdi. Evet. Şimdi bu videomuzu burada kesiyorum. Devamı için hemen ikinci videoya geçiyoruz.
Hani.